Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda ne yapıyoruz? Köy binası on beşte en güçlü, en meta ordulardan bir tanesini göstereceğim sizlere. Bir iki canlı saldırı yapacağız. Bir de iki üç tane de saldırı tekrarı göstereceğim. Orduyu çözmeniz için. Bayağı güçlü bir ordu ki metada olan bir ordu. Aslında köy binası on altıda kullanılıyor ama köy binası on beşte de çok iş yapıyor. Ben de iki üç saldırıda denedim zaten. Onları da birazdan sizlere göstereceğim. İsterseniz hızlı bir şekilde orduyu gösterelim. Ordumuz dostlar süper cadı druid ordusu zaten. Çoğu kişi de biliyordur diye düşünüyorum. üç tane süper cadımızdan ve sekiz druidden oluşuyor genel başrol ordumuz. Geri kalanlar da işte temizlik ve destek askerleri, işte çırak koruyucu, bir tane kelle avcısı, bir bebek ejder, iki büyücü, üç süper duvar yıkıcı, iki okçu ve iki barbarımız var. Büyülerde üç deprem, iki görünmezlik, iki buz, bir atlatma ve bir öfke alıyoruz dostlar. Bu arada deprem sayılarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Sizin alev topu seviyenize bağlı. Yani alev topunuz yüksek seviyesi, yani max seviyesi depremi azaltabilirsiniz. Yani savunmaları indirmenize bağlı. Onu mücadelede deneyip falan bakabilirsiniz artık. Klan kalemize uçan kuşa, süper binici, öfke ve zehir alıyoruz dostlar. Süper binici yerine orman binici de alabilirsiniz. Yani orman binici de bayağı bir iş yapıyor duvarları açtığı için. Bu şekilde bir ordumuz var. Şöyle ekipmanların tümünü de göstermek istiyorum. Kral da aslında dev eldiven ve öfke şişesi kullanıyordum eskiden ama artık nerf vesaire geldiği için eğer sizde dikenli top vesaire iyi seviyedeyse deprem çizmeleriyle diken top kullanabilirsiniz ama ben de diken top olmadığından depremle öfke şişesi kullanıyorum. Kraliçe'de zaten klasik donmuş okla görünmezlik. Koruyucu da kesinlikle alev topu ve öfke taşı alıyoruz. Ordunun mantığı bu çünkü. Şampiyonda da eğer hız şişeniz vesaire iyi seviyedeyse hız şişesi takabilirsiniz. Ama ben de kalkan max olduğu için kalkanı kullanacağım. Zaten binici hiç değişmemesi lazım. Bu şekilde de ekipmanlarımız var. İsterseniz ilk saldırı tekrarıyla başlayalım. Şimdi ilk saldırımız max artı max bir köy binası on beşe karşı olacak. Bakın toplarına, okçu kulelerine kadar her şeyini maxlamış adam. Bir tek duvarları kalmış ama duvarlar da çok önemli değil yani. Bakalım burada nasıl bir şey yapmışız. Önce druidlerin desteğiyle beraber koruyucuyla temizlik yapmamız lazım dostlar. Görünmezliklerle de koruyucunun alev topunu yönlendireceğiz, göreceksiniz. Aşağıdan e, koruyucuya attım. Bir iki druidle de canını fullüyoruz, görüyorsunuz hasar aldığı için. Şimdi bakalım ben e, alev topunu nerede indireceğim göreceğiz. Hadi abicim koruyucu bir tık daha hızlı. Neler yapacakmışım? Aslında kartal topunu alsam güzel olabilir ki büyük ihtimalle de öyle attım yanlış hatırlamıyorsam. O Tesla'da bir insin. Görünmezlikleri sallayacağım şimdi. Nereye atacağım hiçbir fikrim yok. İskelet tuzakları vesaire çıkıyor. Bir tık daha sabırlıyım, bekliyorum yani. Druidler de ayıya dönüştü. Bir iki druid daha gidebilir koruyucuya. Canı azaldı çünkü gördüğünüz üzere. Aynen bir iki druid daha atmışım. Son anda <laughs> kurtarmışım. O çifte topta indiğine göre artık şurada bir tane görünmezlik atsam. Koruyucu alterinde bir tane görünmezlik atsam. Aynen tam dediğimi yaptım. Kartal topuna çok güzel. İki tane depremle beraber alev topunu gönderdim orada. Bir kartal topu iki x'e kaya saçar. Ve cehennem kulesi bile indirdik. Çok güzel bir değer elde ettik. Hatta kraliçede Devok olsaydı büyük ihtimalle belediyeyi de indirebilirdik yani o derece.
Aşağıdan da koruyucuyu hızlı bir şekilde ordunun yanına çekmemiz lazım dostlar. Ordunun amacı bu. Sağ taraftan da temizlik için uçan kişiyi bırakıyorum. Köşeden yani ordunun gideceği yöne doğru temizlik için bırakıyorum. Ondan sonra da bütün ordularımızı attık. Üçer cadı. Druidlerle de hepsini bir, bir anda atmayın druidlerin hepsini. Yoksa yani çöp olurlar. Sırayla böyle ikişer ikişer gönderip gönderip durun. Ordunun canı azaldıkça arkadan druidleri gönderebilirsiniz. Uçan kışa da patladı. İçinden süper binciler de orduya dahil olacak zaten. Kralın orada dikenli topuna deprem çizmesine bastım. Pardon, dikenli top diyorum. Deprem çizmesine bastım. Ordu hızlı bir şekilde merkezin içine girdi. Bu arada bu saldırıda şampiyon kullanmadan üçledim. Bakın denk rakibimiz max artı max köy binası on beş ve sadece bir hero kullanmadan üçledim. Şampiyonu kullanmadan üçlediğimi de unutmuşum yani. Hatta bir zehir büyüsü bile artıyor, göreceksiniz. Geri kalan işte temizlik askerlerimi vesaire atıyorum. Bir tane kelle avcısı da artmış yani, evimize götüreceğiz. Şöyle de bir iki x alayım. Şampiyonu atmadan üçledim yani bakın. Bizde yalan yanlış yok. Direkt şampiyonu atmadan üçledim. Bu arada ordunun linkini de açıklama kısmına koyacağım. Açıklamalarda linke bastığınızda zaten direkt oyuna atacak size. Oradan da orduyu hızlı bir şekilde kopyalayabilirsiniz. Hiç sizin uğraşmanıza gerek yok. Bu şekilde <laughs> şampiyonu atmadan üçlemiş olduk. Yani çok güzel ve çok güçlü bir ordu. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi ordunun linki açıklama kısmında var. Hatta yorumlarda da eğer unutmazsam sabitlerim. İsterseniz bir saldırı tekrar daha gösterelim. Ondan sonra da canlı saldırı yaparız. Evet, burada da max bir köy binası on altıya saldırıyoruz. Diyeceksiniz ki bunun neresi max? Duvarları falan köy binası on bir on ikiden kalma. Bakın dostlar, savunmalarına dikkatli bakacak olursanız max olduğunu anlarsınız zaten. Bakın okçu topçularına kadar maxlamışlar yani ağır savunmaları zaten full max artı max. Yani bir tek max olmayan galiba bomba kulesi var. Onlar da gene bayağı iyi bir seviyede. Yani bir üst belediyemize saldırıyoruz ve max neredeyse görüyorsunuz. Buraya nasıl bir şey yapmışım şimdi ona bakmak istiyorum. Aslında direkt şu girişte görünmezlikleri atıp cehennem kulesine göndersem zaten iyi bir değer elde ederim gibi. Aynen öyle de yapmışım. Cehennem kulesine doğru atmışım. Kaya saçar monolit. Ee, X'yi alıyoruz orada, hatta cehennem kulesi de alıyoruz görüyorsunuz. Bayağı iyi bir değer elde etmişiz. Neredeyse üç dört hatta beş tane ağır savunmayı indirmişiz girişte. Sonrasında koruyucunun gideceği yöne doğru da ordumuzu sallıyoruz. Zaten koruyucu da orduya dahil olacaktır. Askerlere gidiyor zaten biliyorsunuz koruyucu. Gayet güzel. Aşağıdan kral kraliçe bütün cadılar, druidlerle de destek veriyorum ama halen elimde dört druid var. Dediğim gibi hepsini aynı anda atmayın druidlerin. Sırayla ikişer ikişer atabilirsiniz. Üstten de temizlik için uçan kişiyi bırakıyorum. Onlar da ordunun önünü temizleyecekler. Merkeze girmemi sağlayacaklar. Kral bir tık falan dışarı kaydı ama onlar da merkeze girecek illaki. Yani başka gidecek yerler yok çünkü uçan kişilerle üstü temizledik. Bu aşağı tarafta da atlatma kullanmışım gayet güzel bir yerde ama ordu hala içeri girmemekte ısrar ediyor burada. Sadece kraliçe gitti. Kraliçe gidip acaba belediye alır mı? Kartal topunu indiriyor. Gayet güzel özelliği de var elimizde. Özelliğini kullanmışım. Tekliği dondurmak isterken burada tekli haricinde her şeyi <laughs> dondurmuşum. Vallahi çok kötü bir dondurma atmışım orada. Bu arada koruyucuyu da kaybetmişiz maalesef tekli yüzünden. Kraliçe acaba belediye indirir mi? Aşağıdan da ordu gidiyor, bir tane öfke büyüsüyle destek attım. Öfkeyi de Aslında gidiş yollarını attım ama çoğu faydalanmadı öfkeden. Kraliçe bu arada acayip bir krallık yaptı, yani kraliçelik yaptı. Gitti belediyeyi de indirdi, kartal topunu da indirdi. Çok iyi verim elde ettik e, kraliçeden. Bu arada burada da şampiyonu atmasam üçlermişim de ben risk almayayım diye, garanti olsun diye şampiyonu gönderdim. Bakın bir üst belediyenize max sağlam bir köyü şampiyonsuz falan üşüyoruz. Yani acayip güçlü. Bu arada ki metada olan bir ordu zaten çoğu kişi biliyordur diye düşünüyorum. Halen bir zehir büyümüz de elimizdeymiş bu arada. Şöyle de iki iki alayım, gerisi zaten temizlik. Çok güzel bir üçlük daha atmışız diye söyleyebilirim. Tamamdır. Eve de dön diyebiliriz. Bence iki tane güzel üçlük izlettiğimi düşünüyorum. Şimdi iki tane de canlı saldırı yapalım. Ondan sonra da videomuzu bitireceğiz. Ben hemen sağlam bir köy bulup geliyorum. Dostlar hem bir üst belediyemiz hem de neredeyse max artı max bir köyle karşınızdayım. Bir iki cehennem kulesi yüksek ama bence e, bir üst belediyemiz olduğu için daha da zorlu olacağını düşünüyorum. Yani iki cehennem kulesinin ne kadar olmasa da gene zorlanacağımızı düşünüyorum. Ondan bu sağlam köye saldırmak istiyorum. Şimdi alev topunu şu cehennem kulesi civarına gönderirsek hem kartal topunu hem de seken topları alabiliriz gibime geliyor. Deneyeceğim bir şeyler bakalım. Ee, şimdi şuraya bir tane druid atalım, atalım ne olur ne olmaz. Ondan sonrasında nasıl bir şey yapabilirim? Nasıl bir şey yapabilirim? O havanı da bir indirsene, garanti olsun. Tamamdır. Ondan sonrasında bakın şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir görünmezlik, şuraya bir görünmezlik. Alev topunu şöyle kullanıp üç tane depremi de o şekilde atacağım da abi seken toplara niye vurmadın ya? Koruyucu gel şöyle bakayım sen. Sen o tarafa doğru bir gel. Bu arada şuradan da temizlik için uçan kişimizi de unutmayalım. Kral, kraliçeyi de sallamak istiyorum. Ondan sonrasında bir tane süper duvar yıkıcı. bir, iki, üç, dördüncü druid'i de şuradan atayım. üç tane druidimiz elimizde kalsın. Hepsini aynı anda atmamanız lazım. Dediğim gibi sırayla ikişer ikişer atın işte. E, ondan sonrasında şurada bir tane atlatma kullanabilirim gibime geldi. Girişte bir tane öfke büyüsü. Ondan sonrasında şuraya bir tane dondurma atacağım. Hem karaya bakan ikisine hem de çoklu okçu kulesine. Şöyle orduya destek olarak da arkadan bir tane daha, hatta iki tane daha druid göndereceğim. Şu büyücülere de bir tane druid atalım. Gayet güzel abicim, gayet güzel. Şurada bir öfke büyüsü daha kullanacağım. Kralın özelliğine basacağım. Depremle orayı hızlı bir şekilde açması lazım çünkü. Ulan belediyeye gider misiniz artık? Şu zehirde rakip kral mıdır, kraliçe midir artık, ona attım gitti. Görünmezlik büyüsü kulesi bir tık bize sıkıntı çıkaracak. O zaman şampiyonu da şu üstten sağa sürelim. Belediyeyi indirmemiz lazım çünkü kesinlikle. Tamamdır, gayet güzel. Şampiyonun özelliğine şu an basmayacağım ya, o belediye iner diye düşünüyorum. Şuralara birer ikişer daha büyücü atalım. Ondan sonra da süper duvar yıkıcı da bir işe yaramayacak. Kraliçenin özelliğini kullandım. Tamamdır, şampiyon özelliğini kullanmadan bile belediye indirdi, gayet güzel. Şuraya iki tane barbar, bir kerli avcısına tam temizliklerini yapsınlar. Çok rahat bir şekilde üç yıldız aldık gibi.
Bakın iki cehennem kulesi olduğuna falan bakmayın. Çok sağlam bir köydü. Bir üst belediyemizdi yani. Gidip de yorumlarda vesaire yazmayın onun için. Şampiyon özelliğinde basacağım. Time fail vesaire olmayalım. Bu orduda bir tık süre sıkıntı ama eğer güzel saldırırsanız, yerli yerinde saldırırsanız sürede sizin için sıkıntı olmaz. Halen otuz beş saniyemiz daha var. Çok rahat üçlük attığımızı düşünüyorum. Bir tane daha canlı saldırı yapalım. Ondan sonrasında videomuzu bitireceğim. Neden derseniz çok uzatmak istemiyorum çünkü videoda geçe kaldı iş yerim olduğu için. Bu şekilde yani. <laughs> Bu saldırımızdan da üç yıldız atmış olduk. üçte üç gidiyoruz. Bayağı güzel gidiyoruz yani. Klan kalesini hallettim. Sağlam bir köy bulup daha hemen geliyorum. Dostlar max artı max köy binası on beş köyle daha karşınızdayım. Hem de düzen de değişik olduğu için burada bir şansımı denemek istiyorum. Şu kartal topuna doğru alev topunu atsak çok da güzel değer elde ederiz gibime geliyor. Şimdi nasıl bir şey yaparız, nasıl bir şey yaparız. Burada acaba koruyucuyu atsam çok mu hasar yer? Şu üst taraftan atacağım aynen. Koruyucu oradan temizlik yapsın. Bir iki druid, hatta gelişte bir tane druid kullanalım. Ondan sonrasında duruma göre druidleri de sallarız diye düşünüyorum. Şimdi abicim koruyucu bir tık daha sen yoluna devam et. Temizliğini yap. Ondan sonrasında alev topunu vesaire göndeririz. Hadi <laughs> bir tık daha hızlı olman lazım. Burada bekleyeceğiz tabii ki. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Acaba oradan alev topunu atsam gider mi? Bir denemek istiyorum. Ee, gerçi gitmez. Bir dakika. <laughs> Şöyle bir tane daha druid atacağım oraya. Koruyucu üst tarafa gitme, aşağı doğru gel işte. Yani ne sinir bozuyorsun. Şuraya bir görünmezlik atacağım dostlar. Şuraya bir görünmezlik atacağım. Ve koruyucunun özelliğini şu şekilde X'e doğru göndereceğim de koruyucuyu kaybedeceğiz gibi. Koruyucuyu kaybetmek istemiyorum. Şu şekilde koruyucuyu sağ tarafa doğru çekeceğim ben. Bir tane duvar yıkıcı, kral, kraliçe, koruyucuyu kaybetmemiz kötü olur çünkü. Bir tane daha süper duvar yıkıcı, hatta bir tane daha atacağım. O kesişimleri vesaire açsın diye aşağıdan temizlik için uçan kışlayı da bıraktım. İkişer tane daha druid salladım. Şu çırak koruyucunu da unutmayalım abicim. Ee, şuradan bir tane bebek ejder ve atlatmayı da şuradan gönderelim. Hem de uçan kışladaki pekkalar vesaire içeri girmiş olur. Hem de ordumuz da zaten o yöne doğru geliyor. Şurada bir tane dondurma büyüsü güzel gidecek. Oraya bir tane daha druid atacağım. Aşağıya da bir tane druid atacağım. Hatta bir tane son druidimi de merkeze doğru göndereceğim. Şurada bir tane daha e, dondurma büyüsü salladım. Abi üstteki cadılar bir tık yem oldu gibi ya. Orada o tarafa gitmedi. Aynen o cadı yem olacak. Monolite de yapacak bir şey yok. Şurada bir tane öfke büyüsü sallayacağım, tamamdır. Zehir büyümüz hala elimizde kaldı. Onu atacak bir yer yok zaten. Kral sen ne yaptın ne ettin, gene dışarı çıktın değil mi? Ulan vicdansız ya. Şu orman minciler önden önden gitse de var, duvar açsalar başka yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Kral ne yapıyorsun sen? <laughs> Hadi abicim. Hadi belediye artık indirmemiz lazım. Haddinden fazla iş yaptı. Şöyle bir şey yapacağım. Ben de şampiyonu şu kesişime doğru atacağım. Kral artık içeri girsin. Özelliğini de şurada kullanayım. İçeri sokmamız lazım kralı bir şekilde.
Belediye de indirdik. Güzel, şampiyonumuzun özelliği halen elimizde. Ee, kelle avcısını şu anlık bekleteceğim. Yoksa şurada gizli teste yem olacak. Şampiyonun özelliğine... Ee, <laughs> şurada basarsam güzel olabilir. İnşallah bomba kulesine tek atar, attı, güzel. Şampiyonun binici kuklasından çıkan binicilerde hasar yememiş olacak böylece. Bomba kulesinden ve üç yıldızı gene atmış olduk. Zehir büyüsü de elimizde kaldı. Çok rahat bir ordu halen. üç tane hero'muz full canla neredeyse hayatta. Yani gene rahat bir şekilde üçlemiş olduk. Düzen de değişikti ki hero'larımızın da on on beş seviyeleri var. Düşükler yani hero'larımızda. Ve cadımın da bir iki seviyesi düşük. Bence güzel üçlük attığımızı düşünüyorum. Bu da videonun son saldırısı olsun. Ordunun linki tekrardan duyurayım. Açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında sabit olacak. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Ha, klanımıza da gelmek isterseniz onu da göstermek istiyorum. Şu şekilde on altı seviye Experience adında bir klanımız var. Usta bir ligindeyiz. Lige de köy binası on altı alımlarımız vardır. Sağlam köyler tabi, güzel saldıranlar bu şekilde herkes de bağış atıyor. Aktif saygılıysanız köy binası on beş max'a yakın ve üzeri hesabınız varsa klanımıza da gelebilirsiniz. Benimle beraber oynayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.